Suudi Arabistan serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlarım. En son Elis tarafından bir tık bizim şey yapıyorlardı işte, böyle bir, bir yerimize inşaat çivisi sokuyorlardı. E, buralardan çıkartmamıştık. Buradan yani buradan itmek zaten imkansız da Elis kuvvetleri Raj piyadeleri eşliğinde iktirmişti. Burada kanmıştık falan. Aa, Gustav topu almışız lan, güzel. E, ben bölüm bittikten sonra biraz ıkındım. Ufak bir şeyler de karışmış olabilir. Hilemsi bir şeyler de yapabileceğim bir şey yok da adam Kahire'ye oturdu kalkmadı. Ben de dedim kayıtta yaparsam ayıp olur. Şimdi <laughs> kayıt dışında en azından biraz şey yapayım dedim. Ufak çaplı şey yaptım ama yine de kendim başarılarım da var. Yani çok fazla hileyle o kadar bokunu çıkarmadım, onu söyleyebilirim. Oh, en son şu Türklere, Türkler de savaşa girdi bu arada, onu görmedim ben. Bir anda pat bir baktım Türkler savaşa girmiş. Onları da halletmemiz gerekiyor doğal olarak. Bir daha Suudi Arabistan oynar mıyım bilmiyorum ama güzel ülkeydi. Şimdi orasına lafım yok. Eğlendim mi? Eğlendim şimdi. Güzel miydi? Güzeldi orasından bakarsak ama sıkıntılıydı. Baya yani ben bunu mesela nasıl şey yapacağım, halledeceğim. Kurtarmak zor ülkeyi. Türkiye'yi de kapitüle edip zaten bu elemanları da buradan attıktan sonra oyun bitmiştir benim için hocam. Oyun benim için bitmiştir. Bu, bu kim lan? yedi Division. Mısır cephesine de galibiz artık. Mısır'ı ele geçirdik, Süveyş kanalını. Ufak yani hileler karışsa da ele geçirmesini bildik efendim. Aha beş Division şeydi bu arada. Bunlar buradan şey yaptıydı. Buradan ittiririm bu arada ben. Nasıl ittiririm biliyor musun? Ver bakayım sana şu uçakları bana. Şimdi Türkler düşünsün hocam. Ver bakayım. Aks marşlarından. Vur. Tamam şimdi görsün. Hadi. Vur hoca. Vur. beş Division'a güzel şöyle bir generalle atak. Güzel değil ama yine azından, en azından ata. Yedik yuttuk. Yedik yuttuk. İşte bu. Bir de agresif de line'a ver. Ada pazarına şöyle. Nepalliler tutuyor yani Türkiye'nin bu cephesini. Öyle de aciz bir cephe.
Bu on altılık ne lan? Burada çok ordu var. sekizini sen buraya götür ya. Burada o kadar ordu olmasının gereği yok. Boş beleş yani. Oradaki havalimanını da ele geçirdik mi? Ay maşallah bize. Ankara'ya raşla. Raşla Ankara. Hadi hocam. Oh, burası çok güzel oldu hocam. Bur- buradan böyle boşluğu bulmamız mükemmel oldu. Güzel kes vuruyoruz değil mi? Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Uçak bir tık sıçtı da. Var mı depoda fighter? Var, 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 var. Olmaz olur mu ustam?
Olmaz olur mu tatlım?
Hava kayıtsız şartsız bizde hocam. Mükemmel. Hiç uçağımız düşmeden onların iki üçer tane uçaklarını düşürüyoruz. Bu arada şu develeri ben piyadeye konvertleyeyim bari oğlum, olmuyor böyle ya. Bizim develer biraz sıkıntılı hocam. Şöyle bir yirmi bir bite çıkar bunu. Tamam. Develeri piyadeye konvertledim. Yunanlar Türkleri savunuyor. Vay Allah'ım. Şuradan Trabzon'a da girve de. Lan yine paket yedim Allah'ım. Buradan zaten iktirmeye gerek yok diyordum da. Hay Allah belanı versin ya. Yemin ediyorum bıktım bıktım şu İran cephesinden bıkkınlık geldi ya. Türk tankı. Adana'dan şöyle girem. Oraya vurma da Kahramanmaraş'a vur. Maraş'tan Antep'e düşer zaten. Antep'e girdiğim an bu iş burada bitmiştir. Yüzde yüz. Şimdi düşecek. Pıt gitti. Vurun ulan. İşte bu. Türkiye'yi de almasını biliriz. Tabi bizim eleman verirse toprakları.
Dahasını isteyeceğim ha, o kadar değil. Daha bana lazım herhalde bakayım. Yo, lazım değilmiş lan. Ben niye formlayamıyorum? Burayı alınca formlayacağız herhalde de dur. Aman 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 sakın çıkartma falan yeme, çıldırırım deliririm. Oh. Şöyle sana da line çizem. Çıldırmalık yemin ediyorum var ya. Oh yine iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Abdülaziz'imin sayesinde Abdülaziz'imin sayesinde her şeyin üstesinden geliyoruz. Ver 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 uçakları ver sen bana. Ha. Boşaltın lan. Boşalt havalimanını boşalt. Hala boşaltmıyor. Ya eşek herif ya. İlla ben mi bırakacağım havalimanını? Al. İyice bakmam lazım ona çünkü United Arabia'yı formlayayım artık değil mi? Yetti artık yani bu kadar uğraşımız, çabamız boşa mı gitti? Bizim amacımız zaten United Arabia formlamak, savaşı bitirmek falan filan değildi. De Kobenik, Danimarka'ya bir tık çıkartma gelmiş gibi zorluyorlar bizim reisi. Spanish Afrika mı? Oğlum oralarda mı istiyorsun la? Middle East and Arabia. Daha nereye istiyorsun ha? Bir, bir tık dur bakayım dur dur dur. Bir tık hile kullanacağım dostlar çünkü ülke formlayacağım. Zaten bölümün artık sonuna gelelim. Tag D on iki. Hadi siz de izleyiverin buraları da. Yani ne yaptım en azından belli olsun.
Çünkü inan uğraşmak istemiyorum. Bir bok yani olmayacak ben bunu yaparsam. Şöyle tutup bana veriyorum. Oy maşallah. Tak spa diyorum. İspanyol'dan da Spanish Afrika'yı alıyorum. Tamam. Burayı da verive gali de. Heh. İnşallah şimdi formlayabiliyorumdur. Ay Allah. British diyor. Ne diyor bu ya? Daha neyini alayım oğlum adamın? Nereyi istiyorsun anlamadım da. North Darfur falan. Oğlum Mısır bizde zaten. Middle East and Arabia. Allah Allah. Bu buradan mı kovmamı istiyor anlamadım ki. Burası olabilir bu arada. Yani imkanı var bilmiyorum ama buradan bahsediyor olabilir. Neyse biz rush'tan buradan hocam da. Burayı da bitirem ondan sonra deneyem. Olmazsa Mısır cephesindeki topraklardan daha da alırız hileyle. <laughs> Çekiliver be usta da artık biz de işimizi gören be. Aman diyeyim reinforce atıyor dur la. Yandan ordu çekiyor reinforce miydi herhalde. Dur bakayım aldım orada supply attı. Sen yine de iyice şurayı pinle bir de. Ay hoş. Dur birliğim itildi. Ya anan. Bir division çekiyor zaten çok da koymaz. Aynen bir division çekti. on division çekti adama. Aha. Oh be. Oh. Tamam aga. Benim kumarım burada bitti. Benim kumarım burada bitti hocam. Oh be sonunda. Sonunda istediğim şeyi formlayabildim. Mutluyum hocam mutluyum.
United Arabia'yı fonladık. Arabia'yı eski zamanlara sanırsam şey hmm, Hazreti Muhammed'in o sonrasından gelen Emevi falan filan var ya, onların sınırları sanırsam. Neyse çok uzatmayacağım. Bölüm zaten yirmi dört dakika olmuş. Ben bunu keser kırpar on beş dakika falan düşürür atarım. Kendinize iyi bakın diyorum sevgili dostlarım. Görüşmek üzere. Güzel acılı bir seriydi. Bir daha Arap oynar mıyım bilmiyorum. Ama Irak aklımda da bilmiyorum. İran Fox ağacını çözmem lazım. Birisi geçen videoda sormuştum. Yoruma yazmış da pek bir şey anlamadım. İyice onun üzerinde durup birkaç kişiye özel olarak sorup belki onu da çekebilirim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah dur ya, bu O B S'e geçmedik. Yan ekrana. Oo.